Arkadaşlar Mostar Köprüsü'nde bir adet, bir gelenek var. O da şu. E, bu bölgede tabii eskiden su, suyun seviyesi, debisi çok daha yüksek olduğu için yani köprüye çok da uzak değil debi. Yani şu kemerlerin bulunduğu yere kadar çıkıyor debi eskiden. Yani burada eğer e, bir kişi bir kızı seviyorsa o kızla evlenmek için bu köprüden atlaması gerekiyor. Köprüden atlamazlarsa ona kız vermiyorlar. Ne kadar cesaretli olursa o kadar eşine sahip çıkacağını, eşini koruyup kollayacağını düşünüyorlar. Şimdi yukarıda bir kişi görüyorsunuz arkadaşlar. O kişi de yine e, bakın atlamak için orada bekliyor. Tabii bu evlenme vaadiyle değil, artık bu turizm amacıyla böyle bir şeye dönüşmüş. Önüne bir kutu koyuyor. E, elli euro oluncaya kadar orada bağış alıyor işte kendisine. elli euro dolduğunda aşağıya atlıyor. E, bazı zengin turistler direkt işte elli yüz euro falan atıyorlar. O zaman iki defa atlıyor. E, yani böyle e, bir geleneğe dönüşmüş. Biz de biraz atlamasını bekledik ama zannedersem elli eurosu hala tamamlanmadı. Onun için henüz atlamıyor.